Aç kapıyı. Gel. İkra. Gel buraya. Ne alacaksın kendine? Çikolata alacak mısın? Ne alacaksın peki?
Bebek almak istiyorum ben.
Bebek burada yok ama çarşıda varmış bebek. Hadi gel cips alalım.
Ben cips almak istemiyorum.
Peki ne almak istiyorsun? Bak hadi buradan bir tane bundan alalım.
Bundan almak.
Tamam.
Bunu istiyorum.
Tamam önce gel çikolata falan alalım sonra onu alalım gel.
Ben bunu
Çikolata al. Hangi çikolatadan alacaksın? Ondan mı? Al ondan bir tane. Bundan al bir tane. Aferin sana. Şimdi bundan al. Bundan al. Tamam. Başka ne alalım? Metro alalım. Başka? Bir tane daha metro alalım.
Bir tane daha.
Kapatıyoruz. Kapatıyor muyuz?
Hadi acele edin.
Tamam. Hadi gel.
Hadi.
Gel. Yürü.
Anneciğim. Ben burada sadece hop hop hop. Bunu
Hadi bakalım. Aa, böcek miymiş? Ne varmış onda bakalım bir. <gasps> Böcekler gidiyorlarmış. Bunların adı ne İkra? Karınca. Tamam mı?
Karınca.
Evet hadi yürü gidelim. Bay bay karıncalar.
Bay bay karıncalar.
Üstlerine basmayalım tamam mı?
Sen iyi bakın.
Aferin sana.
Sen iyi bakın.
Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.
Nereye gidiyoruz şimdi? Eve mi gidiyoruz?
Eve gidiyoruz.
Gel bakalım. Şöyle dön bakalım.
Çok güzel böcekler var. Gördün mü?
Gördüm.
Aa, bu ne?
Çiçek miymiş o?
Çiçekmiş bu.
Aa, ne kadar güzel bir çiçek değil mi? Hadi gel gidelim. Taşıyamıyorsan bana verebilirsin. Ben taşıyabilirim. Tamam. Çikolata aldın mı kendine? Tamam hadi gel. Ama kaldırımın üstüne çıkıyoruz. Kaldırımın üstüne çıkalım. Aferin sana. Heh. Git bakalım.
Anneciğim biz buradan
Değmeyelim ellerimizi oralara, pistir. Böcekler vardır.
Böcekler mi?
Hı hı. Hadi gel.
Böcekler gidin gidin.
Böcekler gidin gidin.
Gitmedim bu. Gidin git git. Şimdi çok güzel tamam. Gördün mü? Gel bakayım.
Koş gel bu tarafa. Tamam gel bu tarafa sen. Tamam. Geç bakalım.
Hı, burada da böcekler var.
Geç bakalım. Evet anneciğim. Ama onlar böcek değil. Gel.
Hı, böcekler değil mi?
Hadi gel. Koş karşıya koş. Aferin kızıma. Ne varmış orada?
Hı,
Evet. Hadi koş. Bay bay yap.
Arkadaşlar bye bye.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Bye bye.